Terracotta Ordusu yani Toprak Askerler, Çin'in ilk imparatoru Qin Şi Huang'ın mezarını korumak amacıyla 2200 yıl önce inşa edilen bu dev yeraltı ordusu, bugün dünyanın en etkileyici arkeolojik keşiflerinden biri olarak kabul ediliyor. Yaklaşık 8.000 asker, yüzlerce at ve savaş arabasından oluşan bu ordu, sanki zaman içinde donmuş gerçek bir askeri düzeni andırıyor. En ilginç olanı ise hiçbir askerin birbirine benzememesi. Her birinin yüz ifadesi, saç modeli, zırhı ve duruşu farklı. Bu da ustaların her figüre ayrı bir karakter kazandırdığını gösteriyor. Bu devasa projenin amacı, imparatoru öteki dünyada korumak ve gücünü ölümden sonra da sürdürmekti. Bugün Terracotta Ordusu, antik Çin'in inançlarını, sanatını ve mühendislik zekasını gözler önüne seren büyüleyici bir zaman yolculuğu sunuyor ve hala milyonlarca kişiyi kendine çekmeye devam ediyor.